Merhabalar. Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Bugün sizlere kiviyi anlatmak istiyorum. Kivinin faydasını ve alerjilerini anlatmak istiyorum. Kivi özellikle lif bakımından zengin, antioksidan bakımından zengin, A vitamini, C vitamini, E vitamini bakımından zengin olan bir meyve ve lezzetli. Hepimiz severek, isteyerek tüketiyoruz. Ama sakın ola ki akşamları tüketmemeye çalışın. Çünkü akşamları tüketirseniz sonuç olarak karbonhidrattır. Şeker olur, yağ olur. Onun için gündüz vakiti tüketirsek enerji olur. Hem de vücudumuza faydası daha fazla olur. Peki bu kadar faydası yanında kiviye karşı alerji oluyor mu? Maalesef oluyor. Son yıllarda meyve alerjisinin sıklığının artmasıyla birlikte kivinin de alerjileri artıyor. Peki kivi alerjisi neden oluyor? Kivinin içindeki proteine bağlı alerjiler olabilir. Çeşitli proteinler var. Bunlardan bir tanesi L T P denilen bir proteindir ve bu L T P molekülüne karşı alerjiniz varsa başka zepse ve meyvelere de alerji olma potansiyeliniz yüksek. Ve bazen de polen alerjisine bağlı çapraz reaksiyondan oluyor. Çünkü polen alerjisi içinde de bulunan profilin denilen madde bunun içinde de var. Bazen L T P proteini de polenlerde olabiliyor. Bunun içinde de var. Çapraz reaksiyondan dolayı alerjik reaksiyona neden olabiliyor. Latekse karşı alerji olabiliyor. Çünkü lateksin içinde de profilin var. Bunun içinde de var. Çapraz reaksiyon oluyor. Lateks meyve sendromu yapan meyveler arasında kivi de var. Kivi alerjiniz varsa ananasa, muza ve diğer zepse ve meyvelere karşı da alerji olma şansınız yüksek. Peki bunların belirtileri neler oluyor? Özellikle I G E'ye bağlı besin alerjileri olabiliyor. Non-I G E dediğimiz bağırsak tepkili alerjilere neden olabiliyor. Bazen de besin reaksiyonu dediğimiz besin intoleranslarına neden olabiliyor. Peki bu besin alerjileri varsa özellikle polen alerjilerine çapraz reaksiyon veya L T P proteinine karşı proteinine karşı alerji varsa genelde yedikten iki saat içinde dilde, dudakta kabarma, ağız içinde kaşınma, vücudumuzda yanma hissi gibi belirtilere neden olabiliyor. Bazen eozinofilik özofajite neden olabiliyor ve kusma, karın ağrısı yapabiliyor. Ve bunlara baktığımız zaman genelde I G E'ye bağlı alerjilerde test olarak ciltten veya kandan alerji testleriyle saptayabiliyoruz. Non-I G E dediğimiz bağırsak tepkili olanlarda ise I G E mekanizması olmadığı için testlerde genelde çıkmaz. Bunun kiviyi diyetten çıkarıp belirtileri düzelince tekrar verince belirtiler ortaya çıkıyorsa anlıyoruz ve genelde belirtileri annenin tükettiği kividen anne sütünden geçerek çocukta kakasında sümüklenme, kan, pişik, egzama gibi belirtiler, reflü gibi belirtiler yapabiliyor bazen. O zaman anlıyoruz. Genelde gizli alerjiler yetişkinlerde çok olmuyor. Yetişkinlerde genelde intolerans oluyor. Bağırsak geçirgenliğine bağlı I G G dört dediğimiz veya G dediğimiz antikorlar çok artarsa bu antikorlar zarar veriyor ve irritable bağırsak dediğimiz kabızlığa neden olabiliyor. Hazımsızlık, karında şişkinlik, vücutta ağrı, migren ağrısına neden olabiliyor. Bazen ishale neden olabilir. Ülseratif kolit, Crohn gibi belirtileri alevlendirebilir, hastalıkları alevlendirebilir. Bu gibi tablolara neden olabiliyor. Bunun dışında özellikle çocuklarda eozinofilik özofajitte özellikle yayınlar var. Besin alerjilerine bağlı I G G dört birikiminden dolayı da bu belirtilerin olduğu bildirilmiştir. Bu sebepten dolayı bunlara karşı testler de yapılabiliyor. Peki tedavide ne yapmamız gerekiyor? Alerjinin tipine bağlı. Eğer I G E'ye bağlıysa diyetten çıkarıyoruz. Eğer aşı tedavisi düşünüyorsak da buna karşı vücudu dezenfekte etmek lazım. Aşı tedavisi uygulanabilir. Genelde N S L T P pişse de genelde alerjisi devam ediyor ama diğer proteinler pişmeyle düzelebiliyor. Eğer N S L T P proteine karşı alerji yoksa belki pişme faydalı olabilir. Fırınlama ile tüketilebilir. Bunun dışında özellikle intolerans varsa bu intoleranslar genelde üç ay veya altı aylık bir diyetten sonra genelde az miktarda tüketimi tolere edebiliyorsunuz. Çünkü bunların miktarının fazla olmasından, fazla antikor oluşmasından dolayı problem oluyor. Belirli bir seviyede tüketirseniz yine problem olmayacaktır. Hayat kalitemiz artacaktır. Genelde annelere hamileliği sırasında çocuk bir yaşına gelinceye kadar tropik meyveleri pek tüketmelerini istemiyor. Çünkü alerji yapma potansiyelleri biraz yüksek. Ondan dolayı genelde çocukları da özellikle alerjik olanlarda biraz daha geç vermek, geç başlamakta fayda var. Kivi alerjisi için ve kivinin faydaları konusunda anlatacaklarımızı anlattık ve konuyla alakalı sorularınız varsa videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız da yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyorum.